Birlikte korkunç siteden kaçış oynuyoruz. Bugün yanımızda Ali ile Berk var. Hadi beyler başlayalım. Yarış değil bu arada. Normal oynuyoruz. Dur azıcık uzaklaştırayım da şunu. Şunu da kapatalım.
Bak Emin dolabın içine gireyim.
Girsene.
Girdim.
Berk'ten saklanalım gel.
Evet, şimdi doğum günü belki.
Ama evet lan gördü bizi.
Şöyle.
Ah be öldüm.
Ben birinci parkur yaptım.
Bekleyin beni. Ah öldüm lan.
Ben de yaptım.
No, tam nubum.
Lan.
Lan öldüm.
Ali bekle Emin ne yapıyor? Aferin Ali. Tamam ölmeye devam et.
Tamam aldım. Girin. Dur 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 dur. Dur arkadaşlar dur. Şuradan.
Ali gene öldü.
Kapıdan geçin. Ben geçtim.
Ben de
Arkadaşlar ben şu anda tavadayım. Ben buraya tek seferde geçiyorum ha.
öldüm.
Bakın şimdi. Ha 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 tek seferde geçtim.
Emin bizi bekle.
Ama bekliyorum. Ama bekliyorum hadi. Geldim. Ah öldüm. Ama hadi.
Geldim.
Ali burayı bir saatte anca uğraş.
Aa ben öldüm.
Arkadaşlar Ali burayı bir saatte anca yapıyordu biliyor musunuz?
Yürü git.
Geçen oynamıştık. Ben daha bir noob'dum o sıra. Şimdi proyum. Geri geçme yok mu ya? Dur lan nerede doğacağım çok merak ettim. Ha burada doğacağım tabii. Orada checkpoint almıştım ama. Hadi oğlum ya.
Ya belki yüzünden yandım.
Arkadaşlar bir dakika. Ali'ye bakacağım. O yüzden biraz bekleyelim. Ali kapıdan. Oha. Ali lava değdi ölmedi. Aa Berk geldi bakın gördüğünüz gibi. O checkpoint alsana. Checkpoint al alamadın.
Aldım. Ya belki yüzünden yandım ya.
Ver geçeyim mi?
Ben daha geçerim. Yok ben geçerim.
<laughs> Geçer geçemez.
Ali buraya kesin geçemeyecek.
%100 bir saat yine bekletecek bizi.
Ettim.
Baksana ben.
Ya ay yaptım direkt öldü.
Bak. Berk neredeyim acaba ben? Bak buradayım. Çok güzel bir yer var. Berk Berk. Lan oğlum ya Berk. Şuraya çıkma olsaydı ben ne yapardım söyleyeyim mi? Yukarıya çıkardım. Çok güzel olurdu. Çıkın lan.
Orası nasıl lan? Havalar.
<laughs> Oğlum buraya Ali'yi bir saatte anca uğraştırdı geçen.
Ya oyun yine sinir ediyor ya.
<laughs> Yeniden baş.
Emin, tamam Emin, Emin, ben sana
Öldü. Direkt kanepeye hopla.
Emin, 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 Emin.
Ali Noob gördüğünüz gibi. <laughs> Ne?
Tamam.
Ne olsun? Ya he ya.
Ya ölüyor ki neredeyse.
Ya ver yapayım ya.
Emin dur. Emin ben aşağı atlıyorum ölmeye. Ya şöyle çekil ya.
Gel kanka beraber atlayalım. Bir de ölmüyormuş. 3, 2, 1. Öldü. Oğlum gel lan şu sudan aşağı. Allah aşağı. Berk bak şimdi bir ayağım yarısı yok. Berk bak.
Emin bak.
Bir ayağım aşağı.
Emin iyi bak. Buraya geldim ya.
Oğlum o merdivenle atladın değil mi?
Evet.
<laughs>
Emin bak öldüm geriden.
Nasıl öldün lan?
Bak.
Çocuklar geçiyor, ben geçemiyorum oraya.
Lan ver ya.
Allah. Emin bak. Buraya da bir saat uğraştırdı.
Oğlum nasıl öldün lan?
Emin nerede kaldınız? Ben bir saat ben yaşındayım. Abi çok yoruldu.
Yarıyordum arar, içimde bir karar.
Tak tak sesleri gelmiyor.
Ha?
Yaptın mı?
Yine burada. Lan geçiyorum. Ondan sonra şey oluyor. Ali sen çıkıp geri gir ya.
Dur bir şey daha oynayacağım.
Baba kanka Ali hani kapıdan giriyor ya. Geri başlangıca dönüyor.
Sen kurtarmadın mı?
Gel ya biz gidelim. Yo checkpoint hani almıştınız ya merdivende. Ama ben yine pro olarak tekte geçiyorum lan her sefer.
Beni bekliyor ya.
Bay lan mısın? Abi çıkıp geri gir.
Ben siz çok biz en son seni bekleyeceğiz.
Hı hı. Öldüm.
Aferin.
Tekte geçen mal Emin. Gir öl. Oğlum. Bingo taşlarını ölüyorum lan. Bingo oynamadığım için ölüyorum hep. Geldim lan bücük. Bakın Berk. Sen nereye geçersen. Aha. Lan Ali. Ali zannettim ya. Ali baksana. Ali'nin eski versiyonu. Berk. Ali'nin eski versiyonu baksana. Oğlum bu lan. Ben size söylemeyeceğim nasıl geçtiğim buradan.
Ya ben tabakla geçemiyorum çok zor. Hatta çatalda.
Geriye dönüyorum, onun adı nefret. Gözünü kapayana küfret. Neyini canlı. Ben oğlum bastım gidiyorum. Ben seni beklemiyorum Ali. Kanka ben geldim. Lan çıkmaz sokakmış. Ben de aşağı atlayacağız zannediyordum.
Emin ben tabaklarda kaldım ya.
Lan her yer çıkmaz sokak. Ali beklemedim diye bana kızdılar mı? Ha şuradan.
Ne yine diyorum ya, başka bir oyun oynuyor.
Of.
Videoyu boş ver bu videoyu.
Oğlum niye boş vereyim? Ben çıktım arkadaşlar. Ya oğlum ben... Ali sen çık ya geri gir. Çık geri gir.
Denedim yok olmuyor.
Oyuna tamamıyla çık geri gir.
Ama yok artık. Başka bir şey.
Oyunu sil geri gir.
Ya.
O ne var ki sanki öleceksin ya oyunu çıkıp geri girmeye.
Aa, yeni bir oyun biliyorum. Şu oyunu biliyor musunuz? Yok şu oyun.
Lan bekle lan şu parkuru bir bitirelim de. Dur dur.
Ya.
Öleyim de. Aha! Arkadaşlar bir dakikalığına hemen müsaadenizi alıyorum.